İzmir'de son dakikadan herkese merhaba. Bugün İstanbul'da oynanacak Galatasaray-Fenerbahçe derbisi ülkenin spor gündeminde oldukça büyük bir yer tutuyor. Biz de İzmirlilere Galatasaray-Fenerbahçe maçı öncesi görüşlerini ve tahminlerini sorduk.
üç bir Fenerbahçe'nin alacağını düşünüyorum.
O zaman gol de soralım size. Kim gol atar?
Galatasaray'da Osimhen'in atmayacağına eminim. Ya defanstan gelir Abdülkerim veya Sanchez, artık kim oynarsa. Fenerbahçe'de de Nesyri'den gol bekliyorum. Tadiç olabilir veya Talisca. Yani tahminlerim bu yönde.
üç iki Galatasaray alır.
Golleri kim atar?
Yani iki tane Osimhen atar diye tahmin ediyorum. Diğerinde Sara olabilir.
Vallahi abi benim tahminim bence Fener üç sıfır alacak. Çünkü çok net. Fener'e ben de Fener'i destekliyorum Beşiktaşlı olarak. Yani Fener'in üç sıfır alacağını düşünüyorum garanti bir şekilde.
Tabii ki Cimbom.
Kaç kaç biter?
üç bir diyorum.
Galatasaray iki bir, Osimhen bir de Sara.
Gönlüm Fenerbahçe'den yana, iki bir Fenerbahçe kazanır.
Golleri kim atar? Var mı bir tahmininiz?
Cenk Tosun yedek girer, Cenk Tosun atar.
Fenerbahçe bir, Galatasaray sıfır.
Galatasaray üç bir alır.
Galatasaray üç iki.
Biz iki iki olur diye tahmin ediyoruz. iki iki.
Biz de yolumuzu buluruz. Yapalım cimbom malı da satalım bari. Galatasaray alır abi. Galatasaray kazanırsa yolumuzu buluruz abi.
Balon satarak
Abi yolumuzu buluruz, para buluruz yani.
Galatasaray bir sıfır kazanır.
Bence de kazanır.
Galatasaray iki bir yener.
Golleri kim atar?
Birini Osimhen atar, Barış Alper olabilir.